Değerli katılımcılar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz. Eğitimde öncelikle Anayasa Mahkemesi kararının açıklamasıyla başlamak istiyorum prensip olarak. Bir disiplin içerisinde gideceğiz. Ve Anayasa Mahkemesi bu iptal kararını verirken nelere dikkat çekti? Ve daha sonra da bu konuda önemli isimlerin yaptığı yorumlar ve nihayetinde de Yargıtay'ın yerleşik uygulamaları ne durumdaydı? Şu anda Sigorta Tahkim Komisyonu'nda ve genel yargıda bu iptal kararının yansımasının ne olacağı hususunda açıklamalarda bulunacağım. Eğitim sürecinde bir 5 dakika bir mola vereceğim. Ve eğitimin sonucunda sizlerden gelen sorulara ilişkin cevapları vermeyi düşünüyorum. Öncelikle Anayasa Mahkemesi'nin kararından başlamak istediğimi belirtmiştim. 2019'a 40 esas, 2020'ye karar, 17.7.2020 tarihli mahkeme kararında itiraz yoluna başvuran birkaç yargı merciinden bahsetmek istiyorum. Bakırköy Bir Asliye Ticaret Mahkemesi bu konuda dilekçe sundu. 2019'a 40 esas. Antalya Bölge Adliye Mahkemesi 4. Hukuk Dairesi 2019'a 41 esas. Ankara Bölge Adliye Mahkemesi 26. Hukuk Dairesi 2019'a 60 esas. Çorum 3 Asliye Hukuk Mahkemesi 2020'ye 38 esasla başvurdu. Peki Anayasa Mahkemesi iptal kararının uygulamaya, özellikle sigorta tahkim yargılama uygulamasına nasıl yansıyacağı soru olarak önem arz ediyor. Şimdi malumunuz 26.4.2016 tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren 6704 sayılı torba yasa ile 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun 90, 92, 97 ve 99. maddelerinde önemli değişiklikler yapıldı. Bu düzenlemeyle birlikte ciddi bir sorun ortaya çıktı.